Muharrem İnce aramızdadır. Sevgili Sakaryalılar, sevgili misafirler, Atatürk ilke ve inkılaplarını yaşam biçimi haline getirmiş, Türk siyasetine damga vurmuş Türkiye'nin güler yüzü. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gözlerinde bir fener alayı heyecanıyla sana bakan bu çocuk, dilini sana, davası uğruna, hayali yarınlara mühürlü bu adam.
Sevgili Sakaryalılar, sevgili misafirler, Atatürk ilke ve inkılaplarını yaşam biçimi haline getirmiş, Türk siyasetine damga vurmuş Türkiye'nin gülen yüzü. Memleket Partisi Genel Başkanımız Sayın Muharrem İnce aramızda. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Sefalar getirdiniz, şeref verdiniz.
Memleket Partisi Genel Başkanımız, Türkiye'nin umudu, Türkiye'nin gururu, cesur yürek Muharrem İnce aramızda. Hoş geldiniz Genel Başkanım.
Memleket Partisi'yle çiçekler açacak. Söz analara, söz çocuklara, söz memleketimin o kutsal toprağına. Bu düzen yıkılacak, umut fışkıracak. Memleket, adalet, vicdan, iş.
Memleket ayağa kalkıyor. Memleket Muharrem İnce ile ayağa kalkıyor.
Nasılsınız, iyi misiniz? Geliyor arkadaşlar. İl başkanımız nerede? Fatma Hanım gelin buyurun. Sakarya'ya geldiğimde hep üç şey aklıma gelir. Onlardan birisi daha 20'li yaşlarda bile yokken rahmetli babamın kamyonunda muavinlik yaparken buraya şeker fabrikasına gelir küspe alırdık, küspe satardık. Şeker fabrikaları vardı bir zamanlar bu memleketin, biliyorsunuz. Haraç mecaz sattılar hepsi. Sonra ikincisi parti içi mücadelelerde vefalı dostları hatırlarım hep Sakarya'nın yanından geçerken. Bir üçüncüsü de Sakarya'nın nehrinden midir, havasından mıdır, suyundan mıdır, insanından mıdır bilmiyorum. Bu şehre geldim mi umudum artar biraz. Umutlanırım daha güzel bir Türkiye için, daha güzel günler için. Biz memleketi karış karış dolaşıyoruz. Daha 2 gün önce Kırşehir'deydik. Bugün 18. il binamızı açıyoruz. Birazdan da Yalova'yı açacağız, 19 olacak. Allah'ın izni, milletin isteğiyle en kısa sürede örgütlenmemizi tamamlayıp 18 Eylül'de kurultayımızı yapıp seçime girme hakkını elde edeceğiz.
Bakın, Türkiye'nin kötü yönetildiğini, işlerin iyiye gitmediğini 3 sene önce söylemiştim. Demiştim ki kayıtlar ortada Cumhurbaşkanlığı kampanyasında. Şöyle demiştim.
Oy verirsen 10 lira.
Eğer Erdoğan, bu yorgun Erdoğan seçilirse dolar 8-10 lira olur demiştim. Oldu mu? Oldu. Bakın, Eylül ayında pahalılığı görün bu memlekette, Eylül ayında. Neden biliyor musunuz? Neden? Bir, %14 tarım alanları, ekim alanları daraldı. Ekmiyor insan, çiftçi ekmiyor. İki, üstüne kurak gitti. Üç, gübre %220 arttı. Gübre atamıyor vatandaş. Çiftçiyi teşvik etmiyorsun. Çiftçi ürününü ucuza satıyor, tüketici pahalıya yiyor. Yoksullaşan bir Türkiye. Bakın, anayasaya uymak, yasalara uymak, kurallara uymak ne yaptırır insana biliyor musunuz? Kurallara uymak. Kurallara uyarsan kandırılmazsın. Kurallara uymazsan kandırılırsın. Yani kurallara uymak Erdoğan'ın da lehinedir, memleketin de lehinedir. İşte önümüzde bir TRT var, TRT. Anayasaya göre tarafsız olması gereken bir kurum. TRT. Çiftlik, Erdoğan'ın çiftliği. Muhalefete <clears throat> yer vermeyen bir TRT. Halbuki hepimiz 85 milyon elektriğin düğmesine bastığımızda TRT payı ödüyoruz. Yani sadece Erdoğan'ın taraftarları ödemiyor. Elektriğin düğmesine bastığımızda hepimiz TRT payı ödüyoruz. Her telefon aldığımızda TRT payı ödüyoruz. Her televizyon aldığımızda TRT payı ödüyoruz. Her bandrolde TRT payı ödüyoruz. 85 milyonun para ödediği bu kuruma nasıl oluyor da yandaşlık oluyor? Geçtiğimiz günlerde TRT'ye bir kadını atadı. Kadının özelliği bir, Fethullah Gülen'e şiir yazmış olması geçmişte. İki, PKK'ya metiyeler düzmüş olması. Yani o kadının attığı tweetleri, PKK ile ilgili, FETÖ ile ilgili attığı tweetleri siz atmış olsaydınız hepiniz hapisteydiniz şimdi. Bir de bunu ödüllendiriyor.
Ya TRT'ye Öcalan'ı çıkardınız dediğimizde AKP'nin bir grup başkan vekili var. O diyor TRT'ye çıkmadı. TRT Kürdi'ye çıktı diyor. Ya TRT Kürdi CNN'e mi bağlı? TRT'ye bağlı değil mi? Bu açıklama siyasetin konusu değildir. Tababetin konusudur. Bu açıklamayı yapanlara siyasetçiler değil, doktorlar cevap vermelidir. Kafayı kırmış bunlar. Bir başkası üniversiteler. Boğaziçi Üniversitesi. Ya siz iktidara gelene kadar hocalar seçim yapardı. Bu 6 kişi YÖK'e bildirilirdi. YÖK 6 kişiyi 3'e düşürürdü. Cumhurbaşkanı da rektörü atardı. Kaldırdılar bunu. Kafasına göre sanki AK Parti'ye ilçe başkanı atar gibi üniversiteye rektör atıyor. Peki 6 ay boyunca direndi öğrenciler, hocalar, mezunlar. Gözaltına aldınız. Evlerine polis gönderdiniz. Sonra ne oldu? Rektörü geri aldınız. Dayanamadınız. Bu kafadan bilim çıkmaz. Bu kafadan özgürlük çıkmaz. Bu kafayla kalkınma olmaz. Bu doğru değil. Bakın bir Merkez Bankası var, değil mi? Merkez Bankası. Bir M harfi, o M harfini söylemesin, dolar 1 lira düşer. Merkez Bankası başkanım diyor. Merkez Bankası başkanım. Sanki emir eri. Onun ilçe başkanı sanki. Sayın Merkez Bankası Başkanı dese, M harfini kullanmasa dolar 1 lira düşer. Ama ego o kadar yüksek ki hepsi onun. Bakanım, valim, merkez başkanım, kaymakamım, hepsi onun. Herkes onun emrine amade. 3 yılda 4 Merkez Bankası Başkanı değişti. Derdi ne? Faizmiş. Ya emir komutayla faiz düşer mi? Emir komutayla faiz düşmez. Merkez Bankası bağımsız olmazsa, ona başkanım dersen bu iş olmaz, bu doğru değil. Dünyanın en yetenekli adamı olsa da damadı Maliye Bakanı yapamazsın. Yapmamalısın. Esnaf lokantası mı Türkiye Cumhuriyeti'nin hazinesi? Hani dışarıya çıkarken kasaya damadı oturtursun lokantada. Ya da oğlanı oturtursun, gelini oturtursun. Türkiye'nin kasası, hazinesi senin babanın çiftliği mi?
Bakın bütün bunların ortasında yıpranmış, savrulmuş, Türkiye'yi yönetemeyen bir iktidar var. Ama Türkiye'ye de umut olamayan, oylarını arttıramayan bir muhalefet var. Onun için milletimize şunu söylüyoruz. Umudunu yükselt, umutlarını yeşert. Üzülme artık, Memleket Partisi var, 50+1'le iktidar olacağız biz. Çok yeni olduğumuzu biliyorum. İşimizin zor olduğunu biliyorum. Hedefin büyük olduğunu biliyorum. Bütün bunların farkındayım. Ama 2 ayda 52 vilayette örgütlenen Cumhuriyet tarihinde böyle bir parti yok. Çok kısa sürede, çok kısa sürede bu açılışlarımızı yaptıktan sonra en kısa bir sürede de mitinglerimize başlayacağız. Hele sonbahardan sonra şu maskeler bir çıksın, kalabalık toplamaktan artık korkmayalım, mitinglerimize başlayalım, milletimize adım adım karış karış Anadolu'yu gezip gerçekleri anlatacağız, gerçekleri. Hayal değil bunlar. Bu ülke bunları hak etmiyor. Bizim adımız Memleket Partisi, sloganımız mavi. Mavinin M'si önce memleket diyoruz. Önce memleket. A'sı adalet diyoruz, adalet. Adalet yoksa hiçbir şey olmaz. Bağımsız bir yargı yoksa, hukuk düzeni yoksa hiçbir şey olmaz. Mesela sarayda oturmak kanuna uygun olabilir. Ama vicdana uygun değil, vicdana. Yaptığın işte vicdan olacak, vicdana uygun olacak. Ve mavinin en sonundaki İ harfi de işsize iş. 10 milyon işsiz ürettiler, 10 milyon. Esnaf battı, emekli geçinemiyor. Çiftçinin ürünü dalda kaldı. Gençler umutsuz. Geleceğe yönelik hayalleri yok gençlerin, hayalleri. Bakın Avrupa'nın en pahalı ve en yavaş internetini kullanıyoruz. En pahalı ve en yavaş. Bizim gençlere sözümüzdür. Memleket Partisi iktidarında öğrenim yaşamı boyunca bütün gençlere internet ücretsiz ve hızlı olacak. Bütün gençlere. Öğrenim yaşamı boyunca.
Gençler özgür olacak, özgür. Bu tweet'i atarsam başıma ne gelir diye düşünmeyecek. Umutları olacak, geleceğe yönelik umutları olacak gençlerin. Yüksek hayalleri, güzel hayalleri olacak. Güzel hayaller kuracaklar. Yurt dışına gitme hayalleri değil, kendi memleketinde iş kurma hayalleri olacak. Bunu gerçekleştireceğiz. Memleket Partisi'ni, iktidarını gençlerle ve kadınlarla beraber kuracağız. Hava çok sıcak, fazla tutmayacağım sizi dedim ama gazı aldım mı da gidiyorum. Kurdaleyi getirelim bakalım. Getirin kurdaleyi de. Getirin arkadaşlar kurdaleyi. Gel, iki tane genç tutuyor. Evet. Milletvekillerimizi de alalım. Yalova milletvekilimiz Özcan Özel, İzmir milletvekilimiz Mehmet Ali Çelebi, Karabük milletvekilimiz Hüseyin Avni Aksoy, Hüseyin Bey buyurun. Evet. Haydi bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi keseceğim, yolu yok. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkürler. Evet. Başta il başkanımız olmak üzere yöneticilerimize, ilçe başkanlarımıza kocaman bir alkış alalım. Bir de binaya girelim.
Yaz dağlara, yaz ovalara, yaz memleketimin kutsal toprağına. Bu düzen yıkılacak, umut fışkıracak. Memleket Partisi'yle çiçekler açacak. Söz analara, söz çocuklara, söz memleketimin kutsal toprağına. Bu düzen yıkılacak. Memleket, adalet, vicdan, iş size iş her yerde. İnce, hadi ince, gençler gülecek sayende. Bu karanlık günler bitecek, umut dolacak memlekette.
Memleketin.
Yüzler gülecek sayende.
Adalet, vicdan, iş size iş her yerde. İnce, hadi ince.
Müsaade edin arkadaşlar. Müsaade edin.
İnternet gazetecilik, bir uydudan yayın yapan televizyon, 13 radyomuz ve sayısını bizim de bilmediğimiz çok sayıda internet sitesi ve gazetecilik faaliyeti gösteriyoruz.
Serinmiş bu. Pardon.
Sakarya yerel basın gerçekten özgürce, yani bu ortamda ne kadar olabiliyorsa yayınlarını sürdürmeye çalışan bir yapıya sahip. Sakarya'nın en önemli sorunu burada birinci sırada yer alan, ondan bahsedeyim. Sonra diğerlerini size takdim edeyim. Çok vaktinizi almayalım. Depremi birlikte yaşadık. Yalova, Sakarya hep birlikte yaşadık ama ne yazık ki aradan geçen sürede depremi yaşamış yapıların yenilenmesiyle ilgili bizim kentimizi biz çok iyi biliyoruz. Ya, bununla ilgili bir çalışma yapılmadı ne yazık ki. Deprem uzmanlarının tümü de bu binaların olası bir depremde yıkılacağını bildiriyorlar. Yani bizim hepimizin bu konuda büyük sorumlu olduğunu düşünüyorum. Bu yapıların yenilenmesiyle ilgili herkesin, yani bu bölgede yaşayan herkesin, özellikle söz sahibi olan siz siyasetçilerin daha fazla sorumlu olduğunu düşünüyorum. Bu konuda duyarlılık yaratmalıyız. O binaların olası depremlere hazır hale getirilmesiyle ilgili çalışma yapmalıyız. Sakarya'nın diğer sorunları da bu dosyalarda var. Bir de ben aynı zamanda Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkan Yardımcısıyım. O federasyon bünyesinde hazırladığımız medyanın güncel sorunlarını içeren bir dosya. Özellikle bu sarı basın kartı sahibi olanların erken emeklilikle ilgili sıkıntıları var. Onu biliyorsunuz, yasal yapıda bir boşluk oluştu. Anayasa Mahkemesi onunla ilgili yapılan düzenlemeyi iptal etti ve şu anda bir boşluk var.
Ne o şey mi? Yıpranma payı.
Yıpranma payı ile ilgili hakkımız şu anda havada, boşlukta. Onunla ilgili bir acil yasal düzenleme yapılması gerekiyor. Bir de internet medyasıyla ilgili bir yasal düzenleme yapılması gerekiyor. En acil iki sorun ve diğer sorunlarımız da bu dosyada var.
Bu yıpranma meclisten geçmişti kanun.
Meclisten geçmiş de Anayasa Mahkemesi onun adil olmadığını belirtip iptal etti ve yeni bir düzenleme yapılmadığı için de o şu anda bir boşluk var, yasal boşluk var. O ayrıntılı bir şekilde burada dile getiriliyor.
Kameralar kapanınca size o konuda mecliste bir şey anlatacağım. Onu bilmeniz lazım ama kameralara anlatmak istemiyorum.
Dosyayı verirken bir fotoğraf alalım mı?
Ben şu iki dosyayı da size verirken, ikisi de bizim için önemli.
Teşekkür ederim.
Alayım.
Kamerada kapatıyoruz.